Rafadan Tayfa ile okuyorum. Su hayattır. Uyarlayan Ayşenur Gönen. Akın balığına son dokunuşunu yaptı. Yüzgeçlerin altında biriken tozu süpürdü ve üfledi. Puf! Tahtadan balık artık yüzmeye hazırdı. Kuyruğundan tutup suyun içine bıraktı. Doğrusu gerçek bir balık gibiydi.
O ne Akın? Yoksa balık mı aldın?
Diye sordu Mert. Balığı gerçek sanmıştı. Akın elini suya daldırıp balığı avcuna alınca Mert korkuyla kardeşini uyardı.
Onu hemen suya geri koy. Zarar vereceksin.
Mert yakından bakınca balığın gerçek olmadığını anladı, rahatladı. Kardeşinin niye böyle bir şey yaptığını merak edip sordu. Akın gerçek bir balığı akvaryuma kapatmak istemiyordu. Maket bir balıkla arkadaşlık kurmanınsa kimseye bir zararı yoktu. İki kardeş bunları konuşurken uzaktan Kamil'in sesi duyuldu.
Mert, hadi gelmiyor musun?
Mert sokağa çıktı. Biraz sonra Hayri de onlara katıldı. Su dolu iki kova getirmişti. Birlikte arabayı yıkayacaklardı. Üç arkadaş bezleri kovaya daldırıp arabayı temizlemeye koyuldu. İş bittiğinde hepsi çok yorulmuştu. Biraz dinlenmeye karar verdiler. O sırada Akın elinde bir sürahiyle aralarına katıldı. Sürahiyi gören Hayri,
Yoksa limonata mı getirdin?
Diye atıldı.
Yok, her zamanki gibi su.
Aldığı cevap hiç hoşuna gitmedi.
Yine mi su? Her tarafımız su. Vücudumuzun yüzde yetmişi su. Ülkemizin üç tarafı su. Dünyanın yüzde yetmiş biri su. Yeraltı sularını da unutmayalım tabii. Bu ne arkadaş? Bu kadar konuşunca susadım. Bir bardak ver de içeyim.
Akın suyu sürahiden bardağa boşaltıp Hayri'ye uzattı. Hayri bardağı ağzına götürürken Akın küçük bir çığlık attı. Bardağın içinde gerçek bir balık vardı. Hayri son anda bardağı fırlatıp attı. Balık bardakla birlikte havalandı, havalandı. Neyse ki yere düşmeden Akın balığı yakaladı. Hemen eve götürüp maket balığın yanına koydular. Akın balıklar hakkında bilgi topladı. Bu bir tuzlu su balığıydı.
Abilerim, onu hemen denize götürmeliyiz. Kim bilir ne kadar süredir tatlı suda.
Nefes alması zorlaşmıştır. Hayri'nin kafası karışmıştı.
Burun delikleri yok ki. Nereden nefes alabilir?
Mert onu cevapladı.
Solungaçlarından tabii. Dikkatli bakarsan görürsün.
Mert, ben burada bir şey göremiyorum.
Gerçekten bir terslik vardı. Kavanozda maket balıktan başka balık yoktu. Yerdeki izlere bakılırsa su borusundan kaçmış olmalıydı. Mert telaşla bağırdı.
Su borusu bahçeye çıkıyor. Hadi hemen bakalım.
Hemen aşağı inip baktılar. Fakat balık ortada yoktu. Yumaksa su kabının başında kuyruğunu sallıyor, tuhaf sesler çıkarıyordu. Hayri heyecanla bağırdı.
Eyvah! Sakın yumak yemiş olmasın.
Yumak Hayri'yi uyarmak istercesine havladı. Belli ki onlara bir şey anlatmaya çalışıyordu. Akın eğilip su kabına bakınca bir de ne görsün? Balık oradaydı. Yumak balığı yerden alıp suyun içine bırakmıştı. Akın eğilip yumağı okşadı.
Benim akıllı köpeğim.
Rafadan Tayfa sonunda minik balığı denize, yani evine götürdü. Balık suyun üzerinde birkaç kere sıçrayıp çocukları selamladı. Sonra da süzülerek uzaklaştı. Rafadan Tayfa bir kurtarma operasyonunu daha başarıyla tamamlamıştı. Tahtadan balık yapan kimdir? Hayri, Akın, Mert. Balıklar nereden, nasıl nefes alır? Solungaç, göz, kuyruk. Rafadan Tayfa balığı en sonunda nereye götürüp bıraktı? Deniz, akvaryum, çamur.